Haris İbni Nebhan rahmetullahi aleyh büyüklerden. Diyor ki ben çok mezarlıklara giderdim. Ehli kubura e, rahmet okurdum. Onlar hakkında tefekkür ederdim. Hallerinden ibret alırdım. Bakardım sessiz duruyorlar, hiç konuşmuyorlar. Komşular yan yana yatıyorlar, hiç ziyaret yok, birbirine gidip gelmiyorlar. Efendim, artık e, yatakları toprak olmuş. Efendim, yorganları yine e, toprak olmuş. Çünkü çürüyüp gidince bütün parçalar toprağa karışmış. Ben diyordum ya ehlel kubur, ey kabir ahalisi, dünyadan eserleriniz, izleriniz silindi. Silinmeye yüz tuttu. Bir gün, iki gün, üç gün anarlar. Ondan sonra herkes kendi. Şimdi bir gün, iki gün, üç gün de kalmadı. Evet. Hani yedisi yaparlar, kırkı yaparlar falan falan. Şimdi bilmiyorum onları yapanlar var mı? Fakat yani bunların aslı yoktur e, derler. E, derler ama yine ben bazı kitaplarda bunları gördüm. Yani şöyle gördüm. Mesela e, vefatından sonra ölünün namına yedi gün sadaka verilmesi. Yani yedi gün onun sevabını ona hediye ederek sadaka verse, onun kabirde azap varsa azabı kalkar. O ilk yedi gün falan önemli, ilk kırk gün önemli diye rivayetler var yani. Ondan dolayı hani yedisinde yemek yedirmekten değil de yedi günün her birinde onun namına tasadduk etmek. Böyle bir kaynaklar yaklaşıyor birbirine yani. Ölüyü unutmamak, anmak babında. Nerede anılacak? Ve mâ muhiyet ankum evzârukum. Eserleriniz silindi, günahlarınız silinmedi diye mezarlıklarda konuşurdum diyor ben. Behlül Dana gibi bizzatmış herhalde bu da. Ne, veli yani. Ve sekentüm ilâ dâril belâ feteverramet ekdâmukum. Bela yurduna gittiniz yani ahiret artık karşılığını, cezasını görme zamanı. Böyle derdim. Sonra ağlardım. Ondan sonra. Bir gün bir mezarlıktayım yine. Tabi evliya kubbeleri var, türbeleri var. Türbelerin kubbeleri var. Gündüz ortası hava sıcak, güneş var. Sonra gittim diyor. Bir kubbe vardı mezarlığın üstünde. Hani onun gölgesi oluyor binanın. O binanın gölgesine meylettim. Yani gittim. Onun gölgesinde uyumuşum diyor. Yani yoruldum, gidiyorum, geziyorum, geliyorum. Gölgede uy- uyurken bir kabrin yanındayım tabii. Mezarlık her taraf kabir. Kabrin yanında uyurken bir de baktım o kubbe berisinde bu tarafında Kabrin sahibi yani o ölü hangi ölüye denk geldiyse, hangi mezarın yanındaysa boynunda zincir var. Görüyorum diyor. Tabi dalmış. Dalmış ama Mevla gösteriyor bu zat velilerden. Gözleri masmavi. Şimşek çakıyor. Suratı sipsiyah. Siyaha mavi dedim ya, korkunç olur. Veyli ma hallebi. Diyor ki, vay bana vay diyor, başıma gelen. Ne geldi başıma, ne geldi? Velev râni ehlü't dünya. Dünya ehli beni görseydi lemâ rakebu mâsiyallâhi teâlâ ebedâ. Ebediyen Allah'ın masiyetlerine yönelmezlerdi. Bir günah işlemezlerdi. Tulibtu vallahi billezzât fevsekatni. Dünyadaki lezzetler yüzünden uzun uzun hesaba tutuldum. Onlar beni bağladı, zincirledi yani. Demek gayri meşru zevkler ve lezzetler olmuş. Ve bil hataya fe agrakatni. Hatalarla yaptığım yanlışların uzun zaman sorgusunu çektim. Onlar beni boğdular. Fehel min şafi'in. Var mı bana şefaat edecek biri beni kurtarsa? Ev muhbirin ehli bi emri. Yahut benim başıma gelenleri çoluk çocuğuma bir haber verir mi acaba? Ya öyle de bir durum ki ne avukat tutabiliyorsun, ne haftada bir telefon görüşmesi var, ne ziyaret izni var, ne ulaşma imkanı var. Hani ki belki diyecek ona benim için istiğfar et veyahut da sadaka verin benim için. Ben burada battım gittim, yanıyorum. Bir fakir fukaraya bir şey yedirin, giydirin, bana hediye edin de ben kurtulurum belki falan. Bu mübarek zat diyor ki, öyle uyandım, öyle bir korkuyla az kalsın kalbim çıkacaktı. Gördüğüm şeyin şiddetinden ve dehşetinden. Sonra diyor, mezarlıktan kalktım, korkuyla eve gittim. Geldim eve, gece oldu. Düşünüyorum, duruyorum. Bütün keyfim kaçtı, tabii huzurum kaçtı. Yani ne, ne gördüm ben diye. Sabah oldu. Dedim, bırakın beni, ben aynı yere gideyim. Belki kabiri ziyaret edenlerden biri gelir. Ziyaretçilerden biri de o kabrin yakınıdır, adamıdır. O hani diyor ya, var mı beni, durumumu birine haber veren, ehlimden birine haber veren. Demek ki bir şey var. Belki ehlinde bir vasiyeti var, yerine getirmemişler. Belki bir emanet var, yerine getirmemişler. Vakıf malı var, üstüne oturmuşlar. Bu da azap oluyor. Mesela yani, aileme var mı bir şey, bir haber verse biri diyor. Ben çok fenayım, bağlandım diyor burada. Bunun üzerine gittim diyor. Evvelsi gün olduğum mekana. Kimseyi bulamadım. Tabi uzun oturuyorlar, okuyorlar, zikrediyorlar. O arada yine daldım. Dalmak bir an.
Rüyanın en uzunu bilmem kaç saniye diyorlar değil mi? Daldım diyor. Baktım diyor o kabirde yatan yüzü üstü sür, sürülüyor. Yani çekiliyor. Süründürülüyor yani. Ya veylete mâzâ hallebi. Ey benim başıma gelen ne büyük azap geldi bana. Sâ'e fid dünya ameli. Amelim dünyada ne kötüydü. Ve tâle fiyâ eceli. Ecelim de uzun oldu. Yani bana uzun da süre verdiler. Beni de yaşattı Allah. Ama ben toparlayamadım. Fakat gazıbe aleyh rabbul erbab. Rablerin Rabbi, gerçek Rab bana gazap etmiş. Felveylü li illem yerhamni ve yunkizni minel azab. O bana rahmet etmesi, o beni azaptan kurtarması. Vay benim başıma gelen. Allah, adam ne zorda, mezarlarda neler oluyor. Kabir ehli neler çekiyor. İnsanlar zor durumda ya. Allah'ım ya Rabbi, şu mübarek okuyalım bir şehadetle Müslümanlara hediye edelim kabirlere. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adeden ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Kabul eyle ya Rabbi. Hediyemizi bu civarlarımızda olan, bizim geçmişlerimizden müminin müminatın ve bu civarlarımızda olan Müslüman mezarlarının iman üzere ölmüş müminin müminat ervahine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Nereden geldi bu desinler? Nereden geldi bu nur desinler? Ya Rabbi sevinsinler. Bayrama azapsız girsinler ya Rabbi. Kullarındır rahmet eyle ya Rabbel alem. Evet, illa tanıdıklarımıza mı okuyacağız ya? Biraz da genel okuyalım he? Öyle var. Kabristanlara zaten geçerken aman Fatiha'sı geçmeyin. on bir İhlas-ı Şerif okursan mezarlıkta yatanlar kadar sevap kazanırsın. O kadar da günahların silinir. on bir İhlas okuyun, hediye edin. Ya bir de gülerek geçerseniz tam azaplık olursunuz. Yani nasıl ibret almadan kabrin yanından geçip de gülersiniz? Mezarlıklar da şehir içinde kaldı. Millet hiç. Mezarlık boş yer, daha beter. Tinercisi, minercisi, içki içeni bile mezarlığa gidiyor ya. Nasıl bir millette şuur kalmamış, ibret kalmamış, itikat kalmamış. Haris Hazretleri buyuruyor ki, Allah Allah, bu çok uzun gidiyormuş ya. Ben bunu kısa bir şey zannettim. Burada yani, bu sizin alacağınız olsun şeydeki derslere, önümüzdeki bir ders. Çünkü bu iki sayfa daha gidiyor. Neler yaşamış ya? Allah Allah.
Bunu anlatmam lazım size. Burada anlaşılan tabii kabir halini anlamış oluyorsun. İnsanlar bir şefaat bekliyor, bir dua bekliyor. İşte beni ziyaret eden yok mu? Benim ehlime haber veren yok mu? Hani ben bu zincirden nasıl kurtulurum? Tabii zinciri dünyada takıyor boynuna. Orada kurtulmaya çalışıyor. Burada takan orada nasıl kurtulacak? Burada takan burada çıkaracak. Zinciri burada taktın, namaz kılmadın, zina ettin, şunu yaptın, bunu yaptın, faiz yedin, yalan dedin. Ya burada zinciri bukayı burada taktın. Ama tevbe kapısı açık. Bak şimdi cehennemden azat olma imkanımız var değil mi? Ama kabirde yatanların imkanı var mı? Yok. E şimdi biz de bu imkanı nasıl değerlendirmeyiz ya? Bu fırsatı. Biz şimdi belki bizde de kaç zincir var? Bende kim bilir kaç zincir var? Belki sende kaç bukağı var cehennemin. Yani amellerimizden takıp takıştırmışız yani. Millet boğazına gerdanlık takıyor, elmas takıyor, pırlanta takıyor. Biz de boynumuza, boğazımıza günahlarımızın veballerini taktık takıştırdık yani. E şimdi biz af istememiz lazım değil mi? Bu nasıl gideceğiz bu bukalarla? Orada nasıl çıkar bu? Burada çıkar bu. Kapı açık şimdi. Can çıkmadı çünkü. Can çıkmadı, fayda var. Ümit var. Ya.